E, Tarkan Zengin'e e, yönelteceğim. E, şimdi bunu biraz daha açmak için. Daha önce özellikle milli savunma sanayinin gelişmesini istemeyen tabii bazı çevreler de olacak e, oldu. E, olacak da. E, tabii çarpıcı örnekler var bu konuda. Yani sizden hem o örnekleri kısaca alacağım. Aynı zamanda da bu uzay ve havacılık konusunda bu e, bizim Türkiye'nin çalışmalarını engellemeye yönelik e, bazı şeyler var mı? Örnekler var mı hocam?
Ee, Mustafa Bey, tabii e, savunma sanayinin tarihine baktığımızda e, bu savunma sanayinde üretilen e, milli teknolojinin sabote edildiği dönemleri de yaşadık. E, mesela bin dokuz yüz altmış bir yılında devrim otomobilleri üretildi.
Hı hı.
E, biliyorsunuz e, bu e, kendi e, halkına, insanına güvenmekle ilgili bir şey. yüz yirmi dokuz günde devrim otomobilinin prototipini çıkardı Türk mühendisler.
Hı hı.
E, ve devrim otomobiline e, o dönem yaklaşık bir milyon e, Türk lirası civarında bir masraf yapılmıştı. Ama e, dönemin bütün gazeteleri e, devrim otomobiline boşa masraf ediliyor diye e, haberler yapmıştı ve moralleri bozmuştu. E, oysa aynı yıl, yani bin dokuz yüz altmış bir yılının bütçesinde Tarım Bakanlığı'nın bütçesinde at neslinin ıslahı için yirmi beş milyon e, ödenek ayrılmıştı. E, bugün e, yani mesela Vecihi Hürkuş e, yirmi dokuz yaşındayken bin dokuz yüz yirmi beş yılında e, bir uçak imal etmişti. Nuri Demirağ bin dokuz yüz otuz altı yılında ilk e, milli uçağımızı imal etmişti.
Hı hı.
Ee, yine Nuri Killigil bin dokuz yüz kırk beşli yılların e, yılın şartlarında e, milli mühimmatlarımızı üretmişti. E, dolayısıyla bu tür e, çalışmalar e, Türkiye'de e, sabote edildi ve e, düşünün ki bugün milli otomobilimiz TOGG'u konuşuyoruz ama bin dokuz yüz altmış bir yılında eğer devrim otomobilleri sabote edilmemiş olsaydı e, Türkiye bugün sadece yerli e, otomobilini e, konuşmaz, belki e, onlarca markasını üreten bir ülke olurdu.
Hı hı.
Yine Nuri Demirağ'ın uçak projesi sabote edilmemiş olsaydı Türkiye bugün belki uçak teknolojisinde dünyanın en önemli firmaları arasında olan birkaç şirkete sahip olacaktı. E, bu nedenle e, bugün e, uzay anlamında da yapılan bu tür e, projelere de e, böyle bakmak lazım. E, İlerleyen dönemlerde ben bu tür atılımların e, Türkiye'nin geleceğinde çok önemli noktalara tekabül edeceğini e, düşünüyorum. Nitekim <clears throat> insansız hava araçlarında da bunu gördük Mustafa Bey. E, yani e, paramızla insansız hava araçlarını alamamıştık Ama ihtiyacımız olanı ürettiğimiz gibi bugün dünyanın birçok ülkesinin peşinde koştuğu insansız ve silahlı insansız hava araçlarına sahip olan bir ülke olduk. Bunu en son Karadağ'da özellikle Azerbaycan operasyonlarında da gördük ki ne kadar önemli bir şey. Yani hem milli bağımsızlığa giden yolda hem ekonomik bağımsızlıkta son derece önemli bir noktaya geldik. Şimdi günümüzde özellikle fiziki güvenliğinizi siber güvenlikle, yine dijital sanayi ve yerli üretimle desteklemediğiniz takdirde güvenliğinizi sağlayamıyorsunuz. Yine bu uzay teknolojileri de diğer sanayi de sadece bir savunma anlamında da görmemek lazım. Ekonomik güvenlik dediğimiz bir şey var, siber güvenlik dediğimiz bir şey var.
Hı hı.
Dolayısıyla bütün bunlar bir arada ve Mustafa Bey, bizim <clears throat> savunma sanayinde yüzde yirmilerden yüzde yetmişlere aşan milliliğe ulaşmamızda ortak bir çalışmayı da görüyoruz. Yani yapılan ürünlerin entegras, entegrasyonu söz konusu yine tek elden yürütülüyor ve şu soruya gerek oradaki Mehmet Hocam, Fuat Hocam, Yurdanur Hocam hep bir stratejiden bahsediyor. Doğru. Savunma sanayinde bunu yakalamamızın, yani kısa sürede yakalamamızın nedeni stratejik planlar sayesinde ve birlikte hareket ederek geldik.
Hı hı. Evet.
Mesele şu. Yani siz milli teknolojileri üretecek iradeye ve teşebbüse sahipseniz, bunu üretecek nitelikli insan kaynağına sahipseniz ve bunu sahada başarabilecek bir insan gücüne sahipseniz bunları yapabiliyorsunuz.
Hı hı.
Nitekim biz savunma sanayinde hem milli bunu yapacak bir yönetime, iradeye sahiptik, hem nitelikli iş gücüne sahiptik. İşte askeri fabrikalar, vakıf şirketleri, yine özel sektör ve bunu da yine idamesini yapacak nitelikli iş gücüne sahip olduğumuz için bunu başardık.
Hı hı.
Dolayısıyla ben bu anlamda yapılacak yatırımların boşa gidecek yatırımlar olmadığını düşünüyorum ve bu yatırımların ilerleyen dönemlerde de belki kısa vadede de uzun vadede de Türkiye'ye çok şey kazandıracağını göreceğim.
Evet.
Son olarak şunu söyleyeyim Mustafa Bey, sorunuzda vardı bu uzay ve havacılıkta da sabote edilen şeyler var mıydı diye.
Hı hı.
Biraz önce hocalarımız bahsetti.
Hı hı.
Bizim yerli ürünümüz olan mühendislerimizin yapmış olduğu rasat gözlem uydumuz iki bin on bir yılında fırlatılmıştı.
Hı hı.
Göktürk iki uydumuz iki bin on iki yılında, Göktürk bir uydumuz ise iki bin on altı yılında uzaya gönderildi.
Evet.
Bakın dikkat edin, yanlış söylemedim.
Göktürk bir uydumuz iki bin on altıda, Göktürk iki uydumuz iki bin on iki yılında gönderildi. Yani normalde birincisi daha önce gönderilecekken ondan dört yıl sonra gönderildi.
Hı hı.
Bunun nedeni de şuydu: Göktürk bir uydumuzu gönderirken bunu yurt dışındaki bazı firmalarla anlaşmıştık. Çünkü bu uydulardan anlık görüntüler alınıp terörle mücadelede kullanılıyordu. Ve o dönem bir İsrail şirketi bunun özellikle gözlem uydularının kamera ve elektrooptik sistemlerini satan şirkete baskı yaparak Türkiye'nin böyle bir güç kazanmasını istemediği için sabote etmişti ve uzun yıllar sürmüştü. Türkiye iki bin on iki yılında Göktürk iki uydusunu Çin'den fırlatınca bu sefer yani yapacak bir şey kalmamıştı ve Türkiye iki bin on altı yılında Göktürk bir uydusunu göndermişti. Çünkü İsrail hem kendi ülkesinin üzerinden Türkiye'nin görüntü almasını istemiyordu, hem de görüntülerin net bir şekilde Türkiye'ye verilmesini istemiyordu. Bu uzun yıllar tartıştığımız, yani terörle mücadelede görüntülerin verilmemesi meselesi de buradan kaynaklanıyordu ve uydularda da tıpkı devrim otomobilinde, Nuri Demirağ uçaklarında, Vecihi Hürkuş uçaklarında yaşadığımız engellemeyi uydularda da
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.